Evet, Ayyıldız FC takım kaptanı Selman ve Orçun Mobile takımından Enes'le birlikteyiz. Arkadaşlar, gerçekten güzel bir maç oldu. Zaman zaman gerginlikler olsa da beraberlik sağlandı ve eşit puanlara razı olundu bu maçta. Neler söyleyeceksiniz?
Öncelikle güzel bir maç oldu diyelim. Sizin lig başlamadan özellikle üzerinde durduğunuz, bu organizatörlerin üzerinde özellikle durduğu centilmenlik ve keyif liginden sanırım bazı takım arkadaşları yanlış şeyler anlıyor. Yani ben şimdiye kadar hiçbir olayda karışmamış bir insan olarak ben bile bugün çığırımdan çıktıysam yani gerek yok. Bu sonuçta puan mücadelesi. Sonuç itibariyle zaten 1-1 bitti. Ama sahada yani insanların birbirini kırmasının, herkes ekmek parası peşinde koşan insan. Yani birbirini sakatlamamızın hiçbir gereği yok. Ve aksine takımda yani ne hikmetse büyüklerden problem çıkıyor. Hani küçükleri durdurabiliyoruz ama büyüklerden problem çıkıyor. Yani tüm takımlardan ricamız kavga dövüş olmadan, sakatlık olmadan bu ligin bitmesi. Aksi takdirde bu yani kan davasına dönüştüğü zaman bu işten kimse kârlı çıkmayacak. Ben bunu söylüyorum. Yani oyun olarak çok konuşulacak bir şey yok bugün.
Evet Selman, sana teşekkür ediyoruz. Evet Enes, sen neler söyleyeceksin?
Öncelikle karşı takımdan tebrik ediyorum. Gerçekten güzel bir futbol oynadık. Yani yeri geldi sertlikler oldu tabii ki ama hani takımımız adına ben herkesten özür dilerim. Hani istenmez tabii ki. Herkes kazanma hırsıyla oynuyor burada. Güzel bir maç oldu. Bir bire razı olalım diyelim artık. Son dakikalara yakın yediğimiz bu gol keyfimizi kaçırmış olabilir. O da biraz tatsız olaylara neden oldu. Ama güzel bir maçtı. Sonuçta hırslansak da dostluğumuzu bozmaya hiç gerek yok. O yüzden maç güzeldi diyorum. Rakipten tekrar kendi takımımız adına özür diliyorum.
Evet Enes, bizler de teşekkür ediyoruz.
Eyvallah.
Önümüzdeki maçlarda başarılar diliyoruz her iki takıma da.